Bunun farkına varan insanlar gerçekten baktığımız zaman hayatta mutlu olan insanlardır. Hissediyorsak, daha iyi hissediyorsak, daha güzel, daha yakışıklı hissediyorsak. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Mehmet Talha Sisman. Bu haftaki konumuz kendimize değer vermekle alakalı. Kendimizi mutsuz hissettiğimiz, kendimizi başarısız hissettiğimiz, değersiz hissettiğimiz zamanlar oluyor. Ve bu zamanlarda bizim için en önemli olan şey kendimize değer vermek, kendimizden bir fayda beklemek. Çünkü bu zamanlarda kendimize en çok faydalı olabileceğimiz zamanlar. Peki kendimize değer vermek için neler yapmamız lazım? Kendimizi tanımalıyız, kendimizi kabullenmeliyiz, iyi şeylerimizi geliştirmeliyiz, keşfetmeliyiz, fiziksel özelliklerimizi kabul etmeliyiz. Çünkü kimse birbiriyle aynı değil. Gerek aile yapısı olsun, kültürel anlayışlarımız olsun, fiziki özelliklerimiz olsun, herkes birbirinden farklı. İşte bunun için biz özeliz aslında. Her insan kendince özeldir. Ve bunun farkına varan insanlar gerçekten baktığımız zaman hayatta mutlu olan insanlardır. Bu yüzden size kendimizi değerli hissetmekle ilgili birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikli olarak kendimizi keşfetmemiz lazım. Biz neleri yaparken mutlu oluyoruz, neleri yaparken eğleniyoruz, hangi şeyler bizi daha başarılı hissettiriyor, değerli kılıyor? Bunların farkına varmamız lazım. Bu gerek bir spor olsun, gerek bir iş olsun, gerek sosyal bir aktivite olsun. Bunların hangisini yaparken kendimizi mutlu hissediyorsak, ben bunu yaparken mutluyum, kendimi değerli hissediyorum, bir faydam olduğunu düşünüyorum diye yaklaşırsak bu bizi değerli kılar ve kendi değerimizin farkına varmamızı sağlar. Bir diğer olarak özenli olmamız lazım. Özenli olmak kılık kıyafetimizde olsun ya da bir hayat içinde olsun bizi daha mutlu yapar, daha değerli kılar. Yani işe gidiyorum diye ya da okula gidiyorum diye iyi giyinmek değil. İyi hissetmek için iyi giyinin ki kendinizi daha değerli hissedin. Bu gerçekten küçük ama çok işe yarar bir tavsiye. Yani bence kesinlikle olmazsa olmazlarımızdan birisi bu. Neyin içinde, hangi kıyafetiyle kendimizi mutlu hissediyorsak, daha iyi hissediyorsak, daha güzel, daha yakışıklı hissediyorsak onu giymemiz lazım. Kendimize karşı acımasız olmayalım. Bazı insanlar, çevremde de görüyorum, bazı arkadaşlarım kendilerine karşı çok acımasız. Ben şöyle kötüyüm, yetersizim, işe yaramıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Kendimize karşı bu kadar acımasız olmayalım. Yani mutlaka bizim de iyi yaptığımız şeyler var. Bir insanın hayatına fayda sunduğumuz şeyler var. İnsanları mutlu ettiğimiz, kendi yaparken mutlu olduğumuz şeyler var. Biraz daha olumlu taraflara odaklanmamız lazım. Çünkü olumsuz şeye bakarsak olumsuz görmeye başlarız. Yani burada iyi düşünmek her zaman için iyidir. İyi düşün, iyi olsun. İyi düşün, iyi olsun. Neden? Pozitif düşünürsek etrafımıza pozitif bir enerji yayarız. Ve iyi düşündüğümüz için aslında onun için daha fazla çabalarız. Daha iyi sonuçlar getirir. Ben böyle düşünüyorum. Bence siz de böyle düşünseniz, pozitif düşünmeye başlarsanız sizin için faydalı olur. Bir diğer olarak kendimizi kıyaslamayı bırakmamız lazım. Onun şuyu var, benim buyum yok, o onu iyi yapıyor, ben yapamıyorum. Bunlar hoş şeyler değil. Biz kendi elimizdekine bakıp bunun en verimli şekilde, en mutlu şekilde, en başarılı şekilde kullanmamız lazım. Yani ilk başta da dediğimiz gibi kimse birbiriyle denk değil, eşit değil.
Bunun için elimizdekini olup elimizdekine mutlu olmamız lazım. Elimizdekini geliştirmemiz, daha iyi hale getirmemiz lazım. Bunlar bizim için daha önemli. Kendimizi sevmemiz lazım. Çünkü biz bizi sevmezsek, biz bize değer vermezsek kimse bize değer vermez. Kimseden bir değer bekleyemiyoruz. Çünkü baktığımız zaman ben kendime değer vermiyorsam kim bana niye değer versin ki? Bu açıdan yaklaşırsanız bence mantıklı olur. Kendinizin farkına varın. Kendinizi sevin, kendinizi mutlu edin. Bazen kendinizle baş başa kalın. Bu da çok önemli bir şey. Çıkın kendinize tek başınıza kahve içmeye gidin, kitap okumaya gidin, yürüyüş yapmaya gidin. Yani bazı insanlar bundan gerçekten çekiniyor. Yani tek başıma ne yapacağım? Yalnız vakit mi geçer? Sıkılırım ederim. Bir kendinize dinleyin. Ne anlatıyorsunuz kendinize? Ne derdiniz var? Ne yapmak istiyorsunuz? Bunları bir kendinize sorun. Yürüyüş yapın. Kahve için. Yani yalnızlık korkulacak bir şey değil. Bazen yalnız kalmaya ihtiyacı oluyor insanın gerçekten. Ve rahatlıyorsunuz. Çünkü kendinize anlatıyorsunuz. Şunu şöyle yapsaydım, bunu böyle yapayım, şöyle düşüneyim. Bunun önemli bir şey. Yalnız kalın. Çünkü kendinizi keşfetmeye hem olanak sağlıyor, hem kendinizle vakit geçirmeye, kendinizi tanımaya olanak sağlıyor. Ki pek çok insan var bunların farkında ya da farkında değil ama kendini hiç tanımıyor. Kendinin özelliklerini, yeteneklerini, potansiyelini hiç bilmiyor. İşte bunun için biraz kendimizi tanıyalım. Kendimizle vakit geçirelim. Kendimizi eğitelim, güçlendirelim. Yani çok güzel bir söz vardır. Her insan bir cevherdir, işlenirse mücevher olur. Bu yüzden kendimize vakit geçirelim, ilgilenelim. Yani evet, bazen mutsuz olabiliyoruz, kendimizi değersiz hissedebiliyoruz ama bu gelip geçici bir süreç. Eğer bu söylediklerin farkında olursanız bence daha değerli hissederseniz daha mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Unutmayın ki bu dünyada sizden değerli hiçbir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.